CENTCOM'un merkezidir. Peki son bir şey soracağım Ümit Hocam. Şimdi Avrupa Parlamentosu'nun dış ilişkiler ve güvenlik politikası yüksek temsilcisi denilen, 2 dakika bir soruya cevap alayım, reklam arası veririz. Josep Borrell diyor ki eskinin imparatorlukları geri gelmeye başladı. Bunlardan üçü Rusya, Çin ve Türkiye. Bunlar küresel ve bölgesel yaklaşımlarla gelen eskinin büyük imparatorluklarıdır. Bu durum bizim için yeni bir ortam sunuyor. Şimdi böyle baktığımız zaman Ahmet Hoca'nın söylediği, yani Türkiye'nin yeniden, tamam eksikleri var, parası yok, dış borcu fazla, bazı, teknolojisi gelişmemiş, milli geliri düşük falan filan ama bir imparatorluk olarak yeniden doğuyor yaklaşımı da bulunmaları ve bunun karşısına geçmişin büyük imparatorluklarından, o dönemin imparatorluklarından Fransa'yı çıkartıyor olmaları, belki yarın öbür gün Almanya'yı çıkartacak olmaları da bir yandan da Türkiye'den bir rahatsızlığın da göstergesi değil mi? Yani bir konjonktür oluştu dünyada ve bu yeniden imparatorlukları doğuruyor diyor Borrell. Bu konjonktürde en azından Türkiye'yi engelleme çabası olarak da görebilir miyiz Türkiye karşıtlığını?
Fatih Bey, bu tür ifadeler gururumuzu okşayabilir ama gerçekçi mi ona bakmamız lazım. Evet, Çin bir kutup olarak yükseliyor. Çünkü gayri safi milli hasılası Amerika Birleşik Devletleri ile rekabet ediyor.
Hemen hemen yakaladım.
Rusya zengin bir ülke değil, Çin'le bir stratejik ittifak içinde ama bir büyük nükleer güç. Amerika Birleşik Devletleri'ni iki defa ortadan kaldırabilecek güce sahip ve doğal kaynak ülkesi.
Ve büyük bir doğal kaynak ülkesi.
Biz dünya gayri safi milli hasılasının %0,5'ini oluştururken büyük bir imparatorluk ve devlet geleneğine sahip olmakla, bununla övünç duymakla, tarihin Çinlilerle birlikte en kadim devlet ve milleti olmakla birlikte imkan ve kabiliyetlerimizi çok ölçülü, doğru değerlendirmek zorundayız. Bugün Amerikan İstihbarat Servisi'nin başında bir Türkçe bilen ve Türkiye uzmanı olan bir kişinin, Fransız İstihbarat Servisi'nin başında ve İngiliz İstihbarat Servisi'nin başında yine uzman istihbaratçıların, Türkiye uzmanı istihbaratçıların olmasının tesadüf olduğunu bana kimse anlatamaz.
Aynen.
Ve yine 1988, 89, 90 yıllarında Batı basınında Irak ve Saddam Hüseyin'le ilgili çıkan yazılara bakın. Şimdi Türkiye ve Sayın Erdoğan'la ilgili çıkan yazılarla karşılaştırın.
Aynen öyle.
Ortamda bir Saddamizasyon diye bir laf vardır. Bu Saddamizasyonun şimdi Türkiye'ye uygulandığını görüyoruz.
Aynen öyle.
Türkiye doğru yönetilmelidir, uyanık yönetilmelidir, akıllı yönetilmelidir. Türkiye'nin böyle bir stratejik kültürü ve birikimi vardır. Ama mesele bu stratejik kültürü ve birikimi kullanabilecek, o danışmanlığı alabilecek bir siyasi kadrodur. Siyasi kadroyu, bugün Türkiye'yi yöneten siyasi kadroyu ben bu deneyimden, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sahip olduğu bu deneyimden yararlanmaya davet ediyorum.